Hezarfen Ahmet Çelebi ilk uçma denemelerine kalkışırken onuncu yüzyılda yaşamış olan Müslüman Türk bilginlerinden İsmail Cevheri'den ilham aldı. Cevheri'nin ortaya koyduklarını, bulgularını ve araştırmalarını inceleyen Hezarfen, kuşların uçuşlarını da gözlemledi. bin altı yüz otuz iki senesinde lodos rüzgarının olduğu bir havada yapay kuş kanatlarına benzer bir aracı kendisine takarak Galata Kulesi'nden boşluğa kendini bırakmıştır. Uçarak İstanbul Boğazı'nı da geçmek suretiyle üç bin üç yüz elli sekiz metrelik mesafeyi kat edip Üsküdar'daki Doğancılara indi. Hezarfen bu yönüyle Türk havacılık tarihinin en önemli kişilerinden birisi oldu. Bu metindeki boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Oysaki, B. Çünkü, C. Böylelikle, D. Buna rağmen. Konuşmalarımızda ve yazılarımızda anlattıklarımızı sonuca bağlamak ve kısaca özetlemek istediğimizde özet ve sonuç bildiren cümleler kurarız. Kısacası, özetle, son olarak, sonucunda, böylece, böylelikle, görüldüğü gibi ifadeleri kullanılır. Seçenekleri incelediğimizde de metindeki boşluğa böylelikle ifadesinin uygun düşeceğini belirtebiliriz. Cevabımız C seçeneğidir. bir demektir, iki geçmemiş, üç acı, dört geçmiş, beş veriyorsa. Numaralanmış sözcüklerle anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulursa doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? A iki üç beş dört bir, B dört üç iki beş bir, C iki dört beş üç bir, D dört üç beş iki bir. Kurallı bir cümle dediği için yüklem sonda yer almalıdır ve demektir ifadesi yüklem olacağı için bir numaralı ifadeyi sona yazıyoruz. Özne olacak ifade de dört numaralı ifadedir. Başlangıç ifademiz de dört olacak. O zaman geçmiş acı veriyorsa geçmemiş demektir şeklinde anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturabiliriz. Sıralamamız dört, üç, beş, iki, bir şeklinde olacaktır. Cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerden hangisi anlamca diğerlerinden farklıdır? A. Beton yığını şehirlerin insan psikolojisini olumsuz etkilemesinin önüne geçilmeli. B. İnsanların yaptığı binalar doğaya baş kaldırmamalı, onunla barışık olmalı. C. Bina ve çevresindeki tabiat arasında bir uyum olmalı. D. Tabiata ait olan her şey ve insan bina ile bütünleşmeli.
İncelediğimizde seçenekleri B, C ve D seçeneğinde binalar ve doğa arasında bir uyum olması vurgulanmış. A seçeneğinde ise şehirlerin insan psikolojisini olumsuz etkilememesi vurgusu yapılmış. Diğerlerinden farklı olan ifade A seçeneğinde yer aldığı için cevabımız A seçeneğidir. bir. Biz acımızı içimize gömeriz. iki. Gözyaşları içimize akar. üç. Derdimizi söylemek için ciltler dolusu kitap yazmayız. dört. Hele itiraf bizde hiç adet olmamıştır. Bu metindeki numaralanmış cümlelerden hangileri anlamca birbirine yakındır? A bir ve iki, B bir ve üç, C iki ve üç, D iki ve dört. Numaralanmış cümleleri incelediğimizde biz acımızı içimize gömeriz ifadesiyle gözyaşları içimize akar ifadesi anlamca birbirine yakındır. Cevabımız A seçeneğidir. bir. Ben sabah yediğini unutanlardanım. iki. Ezberimde hiçbir şiirin tamamı yoktur. üç. Geriye dönüp bakmayı, hatıralarla avunmayı, nostalji denizinde yüzmeyi sevmem. dört. Gelecek için projeler, planlar yapmak istemem. Bu metnin yazarının hafızasının güçlü olmadığı numaralanmış cümlelerin hangilerinden anlaşılır? A bir ve iki, B bir ve üç, C iki ve dört, D üç ve dört. Numaralanmış ifadeleri incelediğimizde ben sabah yediğini unutanlardanım ifadesinde, ezberimde hiçbir şiirin tamamı yoktur ifadesinde yazarın hafızasının güçlü olmadığı vurgulanmıştır. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde başkasına ait bir söz hiç değiştirilmeden aktarılmıştır? A. Deneylerini yaparken ona yardım edip edemeyeceğimizi sordu. B. İnsanın kendi dünyasında mutluluğu yaratmasının en büyük yetenek olduğunu belirtti. C. İş ahlakı düzgün olan insanlar çalışma hayatında doğru yoldan ayrılmaz dedi. D. Büyük ninem torunlarının hepsinin kendi bahçesinin meyve ağaçları gibi olduğunu söylerdi. Verilen seçenekleri incelediğimizde iş ahlakı düzgün olan insanlar çalışma hayatında doğru yoldan ayrılmaz dedi ifadesinde başkasına ait bir söz hiçbir değişikliğe uğratılmadan aktarılmıştır. Cevabımız C seçeneğidir.
Banliyö trenlerinde bazı vagonlar eski şehirler arası trenlerden kalmaydı. Bu cümleden aşağıdakilerden hangisi çıkarılabilir? A. Banliyö trenlerinde bütün vagonlar eskidir. B. Şehirler arası trenler hala etkin durumdadır. C. Şehirler arası trenlerin eski vagonları değerlendirilmiştir. D. Banliyö trenlerinde vagonların bir kısmı kullanılmaz haldedir. Verilen cümleyi incelediğimizde, verilen cümleden çıkarılabilecek ifade şehirler arası trenlerin eski vagonları değerlendirilmiştir ifadesidir. Çünkü banliyö trenlerinde bazı vagonlar eski şehirler arası trenlerden kalmaydı denilmiştir. Cevabımız C seçeneğidir. Sade bir dil kullanmama konusunda eleştirilen şairimizin bütün şiirlerini hece ölçüsüyle yazdığını vurgulamak isterim. Bu cümlede boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Başka bir deyişle, B. İlk olarak, C. Özellikle, D. Özetle. Konuşmalarımızda ve yazılarımızda bazen anlattıklarımızın yeterince anlaşılmayacağını düşünürüz. Daha iyi anlaşılabilmek amacıyla anlattıklarımızı farklı bir şekilde daha ifade ederiz. Daha önce ifade ettiğimiz düşünceyi desteklemek ve daha iyi anlaşılmasını sağlamak için farklı bir şekilde açıklarken kullandığımız destekleyici ve açıklayıcı ifadeler şunlardır. Özellikle, örneğin, örnek olarak, mesela, hatta, üstelik, ayrıca, açıkçası, açıklamak gerekirse, başka bir deyişle, yani. Burada da uygun olan ifade özellikle ifadesidir. Cevabımız C seçeneğidir. bir. Ne için gittiğini bilmiyorsan nereye gittiğinin hiçbir önemi yoktur. iki. Koyunun bulunmadığı yerde keçi Abdurrahman Çelebi derler. üç. Rotasız gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez. dört. Kazananlar hiç hata yapmayanlar değil, asla pes etmeyenlerdir. Numaralanmış cümlelerden hangileri yakın anlamdır? A. bir ve üç, B. iki ve dört, C. iki ve üç, D. bir ve dört. Numaralanmış cümleleri incelediğimizde ne için gittiğini bilmiyorsan nereye gittiğinin hiçbir önemi yoktur cümlesiyle rotasız gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez cümlesi yakın anlamdır. Nereye gittiğinin hiçbir önemi yoktur. Nereye gittiğini gösteren rotadır. Cevabımız nedir? A seçeneğidir.
bir. Binayı kutsal yapan içindeki insandır. iki. Binalar giderek insanın yaşam alanını sınırlamaya başladı. üç. İnsanlık tarihi kutsal sayılan binalarla doludur. dört. Binalar içinde barındırdığı insanlara şeref katar. Numaralanmış cümlelerden hangileri anlamca çelişir? A. bir ve iki, B. bir ve dört, C. üç ve dört, D. iki ve dört. İncelediğimizde numaralanmış cümleleri binalar giderek insan yaşam alanını sınırlamaya başladı ifadesinde binaların insan hayatında olumsuz etkisi olduğu vurgulanmıştır. Binalar içinde barındırdığı insanlara şeref katar cümlesinde ise binaların insan hayatında olumlu bir etkiye sahip olduğu vurgusu yapılmıştır. O yüzden bu cümleler birbiriyle çelişmektedir. Cevabımız D seçeneğidir.